Merhabalar. Okuyacağım bu şiirde içimden geçenler bir sitem değil, sadece sevdiğim güzel insana içimdeki en güzel duyguları anlatabileceği içindir.
Bir gün aradığın insanı hayatına alırsın. Sakın ona nefesim deme. Aldığı her nefesi geri veriyor insan.
Dillendirilmeyen hüzün zehirler, konuşamadıkların gözlerine dolar. Göze alamadıkların sözlerine. İşte bu yüzden yazıyorum, bu yüzden.
Öyle bir söz yazarsın ki bütün bir hayatı anlatır. Öyle bir hayat yaşarsın ki bütün sözler anlamsız kalır.
İşte öylesine bir öykünün sonuymuşum meğer. Daha girişinde kandırmışlar beni. Nasıl bir ölümse bıraktığın, hala hayattayım ben. Hala hayatta.
Oysa sen benim yerde bulduğum gökyüzündün.
Her şeyim.
Bir insanın kalbi defalarca gücenebilir başkalarına ama bir kere kırılır bazılarına.
Her seven kendi aşkın katilidir. Affetmek ağır iyileşen bir yaradır. Ve gerçek yaralar teninin üstünde değil, altında kanayan yaralardır.
Bu yüzden ihanet güçsüz aşıkları sever. Çok zalim oldukları için değil, kalbimin kapılarını ölçüsüzce onlara açtığım için bu kadar yaralar beni.
Anlayacağın, bildiğin gibiyim hala. Yani unutabileceğin kadarım. Unutabileceğin.
Ne kötü değil mi? İnsanın sende kaybolup kendi içinde ölmesi.
Ben sana verdiklerime üzülmedim de benden çaldıkların içime oturdu. Dilerim Allah'tan bir gün kalbin görür, gözlerinin görmezden geldiklerini.
Ama her şeye rağmen bu hayattaki en güzel yanlışımdın sen.
En güzel gerçeğimdin. En güzel rüyamdın. Ne kadar garip bir dünya değil mi? Kadınlar kalbinden sildiklerini aklına yazıyor. Emekleyerek seven erkekler koşarak terk edebiliyor.
Kırılmış kolların sıcağı üşütüyor. Yine de üzülmüyorum. Çünkü biliyorum. Allah kimsenin ağlayarak kaybettiğini kimseye gülerek kazandırmıyor.
Ne zordur gözdeki gülüşlerle başlayan hikayelerin, o gözlerdeki yaşlarla bitmesi. Gözyaşıyla bile temizlenmez karşılıksız aşkın lekesi.
Sen benim için vazgeçilmez bir vazgeçendin. Aşk cellatına güvenmektir dedim. Sevdim.
Çok sevdim. Çok. Aşk bir çıkmaz sokağa yanlışlıkla girip bilerek o sokaktan çıkmamaktır dedim. Yine de ben seni sevdim.
Nasıl sevdiğimi özlediğimi bir bilsen, gittiğin yollardan utanır, geri gelirdin.
İnşallah gelirsin. İnşallah. Yanlış başlayan şeyler doğru bitebilir miydi? Bitmezdi ve bitmedi. Beni hep içinde yaşattın. Keşke arada bir kalbime de uğrasaydın.
Tadına varamadığım aşk, dilimi yakıyor şimdilerde. İnsan gözleriyle arayıp bulduğunu nasıl unutur kalbiyle?
Benim başımı yaslayacak omuzlara değil, bağrıma basacak taşlara ihtiyacım vardı. Neden ellerini bana uzattın ki?
Halbuki sen sevmedikleriyle yaşayıp unutamadıklarıyla ölen insanlardandın.
Ben yolunu yolum yapmıştım. Sen geçerken o yola uğramıştın. Aşk sen hariç her şeyi ve herkesi kaybetmeye değer derdim.
Ama ben bu aşkta en çok seni kaybettim.
Aşkın bitişi değil de geride kalan her şey yalan dolusu yıkıyor insanı. Geçmiştekini unutamayan en çok şimdisindekini aldatır.
Kirletilmiş bir ilişkiyi bir tek ayrılık temizler. Yenilmedin sanma, kanat çırpmayı bilmeyen kuş, koşmayı uçmak zanneder.
Bir hikayenin daha sonuna geldik işte. Hayat ne garip. Ummadığın insanlar adam oluyor. Adam sandıklarınsa yalan.
Zaten bu hayat hep böyle değil miydi? Kimileri yokken bile var gibiydi. Kimileri elimizi tutarken bile yanımızda değildi sanki.
Mutlu olmak her şeye sahip olmak değil. Sahip olduğun kadarını her şeyin yapabilmekti.
Hayat bunu bana çok geç öğretti. Kaybettik. Biz hep kaybedenlerdendik. Bizde şans yüzümüze gülmez, arkamızdan gülerdi hep.
Bir zamanlar benim olan ellerin, şimdi neden ellerin diye diye ağlıyorsam yenildiğimi sanma.
Her gözyaşı yenilgi değildir. İnsan bazen daha fazla dayanabilmek için ağlar hayata.
Elbet yarın da sabah olacak. Bakalım bende batan güneş, sende nasıl doğacak?
İnşallah güzel doğar be. İnşallah güzel doğar. Herkesin dünyası kendi gördüğü kadardır. Gündelik bakmayı bilen gözdedir. Gidişin öğretti bana. Bazı aşklar aşka ihanettir.
Keşke bana akıl vereceğine, aklım alacak kadar beni sevseydin. Seçtiğin yolda sana mutluluklar diliyorum. Unutmak alışmaktır.
Alışmak. Unutursun demiyorum.
Unutursun demiyorum ama alışacaksın.
Ama alışacaksın. Biliyorum.
Biliyorum.
Teşekkür ederim üstad. Diline yüreğine sağlık.